Hoş geldiniz. Ben Hacı Ömer Kılınç. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün e, yeni bir seri yapmak istiyorum. Bayilerdeki güncel araç e, fiyatları hakkında e, görsellerle birlikte fiyatları e, göstermek istiyorum. Eğer ki e, bundan sonraki gelecek e, fiyat farklarında aşağıya da yukarıya hangi yöne seyrettiğini e, birlikte görmüş olacağız. E, Bundan sonraki videolarım, e, eğer bu videoda e, yorumlar gelirse hangi bayiye gitmemi istiyorsanız o bayi ile ilgili e, çalışmalar yapmak istiyorum.
Evet, bugünkü videomuzda Renault'un en ucuz olan Sembol modelinden başlıyoruz. Sembolümüz Joy paket sıfır dokuz benzinli doksan beygir. Gördüğünüz gibi yüz kırk üç bin yedi yüz sekiz lira liste fiyatı ve opsiyonlu fiyatı da yüz otuz iki bin yedi yüz sekiz lira. Şu anda bu aracın dizel versiyonu yok.
Bir sabah çıkıp bir bakınca baktım ki yan tarafı kırılmış meğerse.
Bu şu anda Renault'da en ucuz satın alabileceğimiz tek araç.
Bu aracın iki bin yirmi bir modeli yok. Muhtemelen yeni kasası geliyor.
Yani bu aracın dizel versiyonunu almak için iki bin on sekiz ya da iki bin on dokuz modellerini almanız gerekiyor. Bu araç da iki bin yirmi model. iki bin yirmi bir model Clio. Bu aracımız Touch bir sıfır Xtronic doksan beygir. Gördüğünüz gibi opsiyonlu fiyatı yüz doksan yedi bin yedi yüz elli, sergilenen opsiyonlu fiyatı yüz seksen üç bin yedi yüz elli. Yeni makyajlı kasa. Yine iki bin yirmi model e, Megane fiyat listesine bakalım arkadaşlar. iki bin yirmi model Joy bir üç yüz kırk beygirlik paket. iki yüz dört bin dört yüz otuz üç lira liste fiyatı, yüz seksen altı bin dört yüz otuz üç lira da indirimli fiyatı var. Gördüğünüz gibi Joy paket, çelik jant yok. Aracımız manuel. Yine bir diğer aracımız Kadjar. Kadjar'ımız iki bin yirmi model Touch Roof paket bir üç E D C yüz altmış beygir. Liste fiyatı üç yüz otuz altı bin üç yüz elli. Opsiyonlu fiyatı üç yüz yirmi yedi bin iki yüz elli.
Evet arkadaşlar, şimdi iki bin yirmi bir model Megane'ımız var sırada. Gördüğünüz gibi makyajlı kasa bu aracımız. Bu aracımız Icon bir üç otomatik vites yüz kırk beygir iki bin yirmi model, yirmi bir model. Bu aracın opsiyonlu liste fiyatı üç yüz otuz dokuz bin üç yüz elli lira. Sunroof hariç dolu bir araç diyebilirim. Buradaki aracımız Captur. Yeni Captur. iki bin yirmi model. Gördüğünüz gibi Icon bir üç e, otomatik yüz otuz beygir aracımız üç yüz otuz üç bin yüz liste fiyatı, üç yüz dört bin lira opsiyonlu fiyatı var. Ve son Renault'umuz Koleos. Bu da iki bin yirmi model Icon bir üç yüz altmış beygir dört yüz seksen bin üç yüz elli lira liste fiyatı var. Şimdi Dacia versiyonlarına geçiyoruz. Dacia yeni Sandero Stepway'deyiz şu anda. Bu aracımız iki bin yirmi bir model, yüz doksan iki bin dört yüz liste fiyatı, yüz seksen iki bin dört yüz lasman fiyatı var. Prestige paket bir sıfır Xtronic Turbo doksan beygirlik bir araç. Dacia'da Duster'ımız var yine sırada. yüz doksan yedi bin sekiz yüz elli lira liste fiyatı, yüz seksen üç bin sekiz yüz elli lirada opsiyonlu fiyatı var. Prestige Eco G yüz on beş beygir dört çarpı iki. Yine Duster'ımızın konfor paketi var. yüz seksen dört bin sekiz yüz elli liste fiyatı, opsiyonlu fiyatı yüz yetmiş bir bin yedi yüz elli lira.
YouTube'da en çok e, talep gören, en çok e, beğenilen diyebilirim e, aracımız Lodgy. Bu Ambience modeli. Eco G yüz on beygir yedi koltuklu iki bin yirmi model yüz seksen bir bin yüz lira aracımızın liste fiyatı var. Yani benzinli bir aracımız.
E, sembolde bildiğim kadarıyla dizel araç yok. Megane da önümüzdeki aylarda Megane ve Duster olarak, Duster'ın da tek paketi dizel olarak gelecek. Bunun haricinde dizel olarak gelecek araç yok. Benzinli araçlar daha çok yoğunlukta. Bayide şu anda Renault bayinde iki bin yirmi araçlar da var. iki bin yirmi araçlar kota dolsun diye biraz indirimli şu anda. İndirimli e, fiyattan satılıyor. iki bin yirmi bir arabalara da e, bir fiyat ayarlaması yapılacak. E, ben bu fiyatları size bugün çektim ki bundan sonraki gelecek fiyat ayarlamasında ya düşecek ya yükselecek. Bunu e, birlikte görelim diye. İnternetteki sıfır araç fiyatlarına baktığımda, iki bin yirmi sıfır araç fiyatlarına baktığımda şu gözüküyor. iki bin yirmi sıfır araçlar internette daha pahalısı da var, daha ucuzu da var. Burada siz e, benim çektiğim videodaki fiyatlarla internetteki e, ikinci el fiyatlarını karşılaştırarak iyi bir seçim yaparsınız diye düşünüyorum. Eğer e, yorumlarda da belirtirseniz e, bundan sonraki bayi rotam orası olacak. Teşekkür ederim.
Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmanızı istiyorum. E, bu beni mutlu eder. Ben de e, size daha iyi ve daha detaylı içerikli videolar hazırlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyorum. Hoşça kalın.